Merhaba sevgili dinleyiciler. doksan nokta sıfır Radyo Üniversite Sözün Gücü programıyla karşınızdayız. Bugün Türk düşünce dünyasının önemli isimlerinden biri olan Cemil Meriç'i konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz on altı yılında Hatay'ın İskenderun ilçesinde dünyaya gelen Cemil Meriç, hayatının büyük bir kısmını görme engeli olarak geçirmiş bir düşünür, yazar ve çevirmen. Ancak bu engeline rağmen Türk edebiyatı ve düşünce dünyasında silinmez bir iz bırakmıştır. Meriç, eğitim hayatına İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünden başlamış, ancak görme yetisini kaybetmesi nedeniyle eğitimini tamamlayamamıştır. Ama bu onu durdurmamış, kitaplar ve yazılarla dolu bir hayat sürmüştür. Cemil Meriç özellikle Batı düşüncesine yaptığı çeviriler ve eleştirilerle tanınır. Meriç, Batı felsefesine büyük bir ilgi göstermiş ve Raymond Aron ve René Guénon gibi Batılı düşünürlerin eserlerini Türkçe'ye kazandırmıştır. Ama aynı zamanda Batı'yı eleştirerek Türk düşüncesinin kendi özgün kimliğini bulması gerektiğini savunmuştur. Edebiyat dünyasında da büyük bir yeri olan Cemil Meriç, dilin gücüne inanırdı. Türkçenin zenginliğini savunmuş ve dilin yozlaşmasını eleştirmiştir. Meriç, bireysel özgürlük, toplumsal sorumluluk ve kültürel özgünlük gibi önemli temaları yazılarında işlerdi. Cemil Meriç sadece bir yazar değil, aynı zamanda Türk düşüncesine derin izler bırakmış bir entelektüel figürdür. Onun düşünceleri bugünün Türkiye'si ve Türk düşüncesi için hala büyük bir ilham kaynağıdır. Evet sevgili dinleyiciler, Cemil Meriç'in düşünce dünyasına kısa bir yolculuk yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.